Spora başlamadığımız, planlı yaşamadığımız, her gün iki litre su içmediğimiz, İngilizce öğrenmediğimiz ve kendimizi sevmeyi falan da hep ihmal ettiğimiz koca bir yıl geride kaldığına göre aynı imkansız planları yaptığımız iki bin yirmi beşe hazır mıyız? Bizim günde ortalama yirmi adım attığımız iki bin yirmi dört yılında Hollywood aleminde bol skandallı olaylar yaşandı. Cinsel istismar davaları, biten itibarlar, cinsel istismar davalarına rağmen bitmeyen itibarlar, tefe koyduran röportajlar, aldatmalar, boşanmalar, moda markası çakma çıkanlar, modayı kendince baştan yazanlar. iki bin yirmi dört yılının en çok konuşulan skandallarını senin için derledik. Başlamadan önce dilersen kendine şöyle bir bardak buz gibi kola koy. Yanına bol tuzlusundan çekirdek de iyi gider. Aman nasılsa iki bin yirmi beşte hep sağlıklı besleneceğiz değil mi? Kanye West, namı diğer Ye. iki bin yirmi birde adını değiştirdiğinden beri camiada Ye olarak anılan Kanye West tam anlamıyla skandallar kralı. Bize kalırsa karıştığı her büyük skandal adından bir parça götürdüğü için kendisi yakın zamanda isimsiz kalma tehlikesiyle karşı karşıya. Neden mi? Çünkü alemin en toksik çiftlerinden Kanye ve Kim yollarını ayırdıktan sonra bile Kanye'nin olaysız tek bir günü olmadı da ondan. Haziran ayında Kanye West eski asistanı tarafından açılan bir davayla sarsıldı. West'in eski asistanı Lauren Peshota'nın açtığı davadaki suçlamalar haksız fesih ve cinsel tacizdi. Lauren eski patronu West'in kendisiyle birlikte olmayı reddettiği için onu kovduğunu iddia ediyordu. Ekim ayında Lauren dava dosyasında bazı güncellemelere gidince ortalık daha da karıştı. İddiaların detaylandırıldığı ve bazı kanıtlarla desteklendiği yeni bir dosya vardı karşımızda. Bu seksen sekiz sayfalık dosyadaki iddialar korkunçtu. Lauren, Kanye West'in Diddy ile ortak düzenledikleri bir partide kendisine uyuşturucu verip tecavüz ettiğini iddia ediyordu. West'in kendisine sık sık müstehcen mesajlar gönderdiğini ve telefonda konuşurlarken cinsel eylemlerde bulunduğunu söylüyordu. Güncellenen davada müzisyenin bazı çok ünlü markalarla olan bağlantılarını kullanarak kadınları A B D'ye kaçırdığı ve çalışma vizesi aldıktan sonra onları seks kölesine dönüştürdüğü iddia ediliyordu. İddiaya göre West kendi markasına bağlı çalışan işçilerine içerisinde şilte, yastık ve battaniye bulunan geçici yatak odaları inşa etmelerini emretmişti. Bu arada geçtiğimiz yılda markanın eski çalışanları Rolling Stone dergisine bazı açıklamalarda bulunmuştu. İddialarına göre West markanın personel toplantılarında pornografik filmler oynatıyormuş. Hatta bir defasında eski eşi Kim Kardashian'ın özel bir fotoğrafını çalışanlarına göstermiş. Aslına bakarsan West bu iddialarla kirletilmeden çok önce markasının fişini zaten kendi elleriyle çekmişti. Kanye'nin o zamanlar yüzyılın en büyük çıkışlarından biri olarak görülen markası aşırı ünlü bir spor markasıyla ortaklık kurmuştu. Bu tuhaf görünümlü spor ayakkabılar herkesin gardırobunda yerini almakla kalmamış, başka markalara bile ilham olmuştu. Yani markası mükemmel bir ivme yakalamıştı. Ta ki Kanye yine bir skandala imza atıp iki bin yirmi iki Paris Moda Haftası'nda beyazların hayatı önemlidir yazılı bir tişört giyene kadar. Bu da yetmedi, kısa bir süre sonra Kanye Twitter'da ırkçı bir tirat yayınladı. Kanye'nin ortağı olan aşırı ünlü marka bu olaylardan sonra gelen tepkilere direnemedi ve uygunsuz davranışlarını gerekçe göstererek West'le yollarını ayırdı. West açıklamalarının üzerinden bir yıl geçtiğinde yine Twitter üzerinden özür dilese de nafile. Olan olmuştu artık. Öküz ölmüştü ve bozulan ortaklık her iki tarafa da milyon dolarlara mal olmuştu. Anlaşmayı bozan marka kalan ürünlerin satışından gelen parayı ırkçılıkla mücadele eden bir derneğe bağışlayacağını duyurup West'e nanik bile yapmıştı. Lauren'ın açtığı dava West'in uygunsuz davranışlarının sınırlarını çok daha genişletiyor. İddialara bakılırsa West marka ofisini yıllardır cinsel oyun alanı olarak kullanıyormuş. Dava sürecinin takipçisi olacağız. Sence de söylendiği gibi bu son iddialar Kanye'nin sonunu getirecek mi? Yılın en çok konuşulan isimlerinden biri de Bianca Censori. Kanye'nin Kim'den boşandıktan aylar sonra evlendiği ve kendisinden on sekiz yaş küçük olan Avustralyalı mimar. Aynı zamanda model olan Bianca'nın siması Kim'e çok benzetilmişti. Evlenmeden önce Bianca, Kanye'nin marka ofisinde mimar olarak çalışmaktaydı. Lauren'ın bu yıl açtığı davada Bianca'nın adı da sık sık geçiyordu. İddialara göre Bianca, kocası Kanye'nin aşırılıklarla dolu seks partilerinin koordinatörü ve baş katılımcısıydı. Hatta suçlamalarda şöyle bir iddiadan söz ediliyordu. Bianca Censori, Kanye ile evlenmeden çok önce Los Angeles'taki marka ofisinde cinsel kölelik biçimlerine maruz bırakılıyordu. Yani Lauren'ın iddiasına göre Kanye'nin şimdiki karısı yıllarca istismar ettiği eski çalışanıydı. Dava dosyasına eklenen bazı mesajlar hem Bianca-Kanye ilişkisinin hem de özel olarak Kanye'nin rezilliğini gözler önüne seriyordu. Mesajlarda yer alan bilgiye göre Kanye karısına annesiyle ilgili bazı ahlaksız tekliflerde bulunuyormuş. Tüm bu kepazelikler Kanye'yi bitirmeye yetecek mi bilinmez. Ama Bianca'nın yıl boyunca dillerden düşmemesine sebep olan şey bu skandal iddialar değildi. Onun modaya getirdiği yeni soluk mu desek, bakış mı desek, bence biz bir şey demeyelim ve yorumu sana bırakalım. Silah zoruyla mı bilmem ama bir şeyin zoruyla üzerine geçirdiğine kesin gözüyle baktığımız bu parçalar Bianca'yı yılın en çok konuşulan kadınlarından biri yaptı. Sanki şey gibi değil mi? Popülaritesi ve ekonomisi uçurumdan hızla yuvarlanan Kanye'nin gündeme zavallıca tutunma çabaları gibi. İkisi birlikte anlamsız rüyalarımıza konu olabilecek türden bu görüntüleri verdiler. Bianca'nın üstünde kışın içimize bile giymeyeceğimiz türden bir zıbın vardı. Kanye de yeni badana yapılmış eve girer gibi sivitini kafasına geçirmişti. Bu garip moda anlayışları bütün yıl dillerden düşmedi. Bianca Censori'nin giyim kuşamındaki cesur ötesi bu seçimleri ona yeni bir isim takılmasına bile sebep oldu. Soyadından yola çıkılarak yapılan bir kelime oyunuydu bu. Uncensori, namı diğer sansürsüz Bianca. Peki senin bu moda anlayışı hakkındaki düşüncelerin neler? Bir başka moda skandalı da girişimci ruhuyla ailesinin kötü şöhretinden sıyrılmaya çalışan Kylie'den geldi. Dünyaca ünlü ikon Kylie Jenner'ın iki bin yirmi üçte satışa çıkan markasının Şubat koleksiyonunun komple çalıntı olduğu söyleniyordu. Butik bir moda markasının sahibi olan Avustralyalı tasarımcı Jessica Johansson Bell bir Mart'ta TikTok hesabından bir video paylaştı. Jessica bu videoda Kylie'yi taklitçi olmakla suçluyordu. İddiasına göre olaylar şöyle gelişmiş. Tasarımcı iki bin on sekiz yılında Jenner'a bir tanıtım paketi göndermiş. O zamanlar işinde yeni olan Jessica için bu tür stokları yurt dışına göndermek aslında çok maliyetliymiş. Ama kendisi bu fırsatı kaçırmak istememiş ve Kylie paketteki koleksiyon elbiseleri giyerek birçok videoda boy göstermiş. Kylie belli ki Jessica'nın tasarımlarını bayağı beğenmiş. Hatta abonesi olmuş. Stilisti aracılığıyla yeni paketleri de görelim demişler. Bu arada sen de yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Neyse, bizim Jessica Kylie'nin stilistlerine kıyafet göndermeye devam etmiş. iki bin on dokuzda Kylie'ye tüm koleksiyonun yer aldığı bir kutu göndermişler. O kutudaki elbiseler Kylie'nin bükülmüş askı stillerinden oluşan yeni koleksiyonundaki elbiselerinin neredeyse birebir aynısıymış. Bu arada Jenner'ın elbiseleri yetmiş sekiz ila doksan sekiz dolardan satışa sunulurken Johansen'inkiler yüz doksan dolardan başlıyor. Aradaki uçuk fiyat farkının nedenini birazdan anlayacaksın. Bell, Kylie'yi hem markasının değerini düşürmekle hem de kendisinden müşteri çalmakla suçluyor. Tasarımcı viral olan videosunda son zamanlarda çok fazla D M aldığını söylüyor. Mesajlarda herkes Kylie Jenner'la işbirliği kaptığı için onu tebrik ediyormuş. Jessica önceleri Kylie'nin giydiklerini iki bin on dokuz yılında ona hediye ettiği elbiseler zannediyormuş. Avustralyalı tasarımcı çok geçmeden gerçeği anlamış ve marka ekibine ulaşarak imza koleksiyonunu neden kopyaladıklarını sormuş. Gelen yanıtsa şöyleymiş. Bu tasarımları ekibimizin sıkı çalışması ve yenilikçiliğiyle geliştirdik. Üstelik Jenner'ı tasarımlarını kopyalamakla suçlayan ilk tasarımcı Jessica değil. Geçtiğimiz yıl Avrupalı bir tasarımcı olan Betsy Johnson, Kylie'nin marka lansmanının ardından sosyal medyada yaptığı bir paylaşımda Jenner'ı kendi tasarımlarını çalmakla suçlamıştı. Betsy, Kylie'nin markası çıkmadan evvel Jenner'ın tasarımcılarına işbirliği teklif ettiği bir mail atmış. Anlaşılan o ki bu mailde kendi portfolyosuna da yer vermiş. Betsy'nin mailine yanıt gelmemiş ama kısa bir süre sonra onun tasarımlarına çok benzeyen ürünler Kylie'nin markasının çıkış koleksiyonu olarak tanıtılmış. Beyninden vurulmuşa dönen Johnson, elli bin euroyu aşan öğrenci kredisi borcunun ekran görüntüsünü paylaşmış ve buralara gelebilmek için bir işçi çocuğu olarak bir taraflarımı yırttım diyerek isyan etmişti. Jenner tasarım hırsızlığının yanı sıra fosil yakıtlardan üretilen kıyafetleriyle de eleştirilerin odağında. Sürdürülebilir malzemeler kullanmak yerine hızlı moda endüstrisini sürdürmekle suçlanıyor. Bu durum belki onun ürünlerinin etiket bedelini açıklıyor olabilir. Bu arada da Jenner markasına ait ürünlerin pek de çevre dostu olmayan plastik yapısına rağmen zulüm içermeyen suni deri kullanımı nedeniyle Aralık ayında bir ödül aldı. PETA Moda Ödülleri'nde en iyi vegan moda anı ödülü. E sence de Kylie'nin elbiseleri Jessica'nın tasarımlarının bir kopyası mı?
Bu yılın bitmek bilmeyen skandallar sarmalına dönüşen bir diğer olayı da Bizimle Bitti, Bizimle Başladı filminin set draması ve P R kriziydi. TikTok'ta viral olan bir kitaptan uyarlanan filmin kendisi onca dramanın içinde önemsiz bir ayrıntı gibi kaldı. Peki ne mi oldu? Bu filmi çekme fikriyle yapım şirketine giden Justin Baldoni şirketle anlaştıktan sonra filmin hem yönetmeni hem de erkek başrolü olmuştu. Kitabın yazarı Colleen Hoover bu kitabını çok seven yakın arkadaşı Blake Lively'yi kadın başrol için önerdi. Böylelikle Blake de yapımcı ve kadın başrol olarak filme dahil oldu. Film görece düşük bir bütçeyle yirmi beş milyona çekildi. Tamamen denk geliş üzerine dev bir P R'a dönüşen Barbenheimer örnek alındı. Film Blake'in kocasının başrol olduğu büyük bütçeli başka bir filmle aynı anda vizyona sokuldu. Premierle birlikte bir ilk olarak filmin P R'ı lüks kuru yemiş paketi gibi her telden çalarak yapıldı ve bu da büyük skandallara vesile oldu. Nasıl mı? Filmin premierinde çok ilginç bir hava vardı. Bütün ekip bir tarafta, filmin yönetmeni Justin Bey başka bir tarafta duruyordu. Kendi filminin P R'ı için bizim milli maça bile gelen Blake Hanım'ın kocası işini gücünü bırakıp bu filmin röportajlarına dalıyordu. Herkes ne oluyor ya diye düşünürken olaylar kızışmaya başladı. Blake konusu aile içi şiddet olan filmin bütün reklam etkinliklerinde çiçekli elbiseler giyip neşeli bir tavır takınıyordu. Öte taraftaysa Justin Bey sürekli filmi çekmenin ne kadar zor olduğunu ve oynadığı karakterden nefret ettiği için çok zorlandığını anlatıyordu. Bu birbirinden farklı iki film tanıtımı kafaları karıştırmıştı. Daha sonra Blake Hanım'ın saç bakım markasının filmle aynı günlerde çıktığı ve çiçekli elbiselerin marka tanıtımı olduğu iddia edildi. Marka ile filmin yakın zamanlarda çıktığı bir gerçek ama P R için miydi orasını bilemiyoruz. Sonra Blake Hanım'ın iki bin on altıda yaptığı bir röportaj ortaya çıktı. Objektif olacağız, İstersen daha sonra sen de açıp bu röportajı bir izle. Bize göre burada Blake Hanım büyük saygısızlık yapıyor. Neyse, bu röportaj internette dolanırken Blake'in Justin Bey'in arkasından iş çevirdiğini öğreniyoruz. Film bittikten sonra Blake bazı yerleri beğenmeyerek komedyen kocasına yeni sahneler yazdırmış ve Justin'den habersiz çektirmiş. Komedyen kocasının komedi ustası kurgucusu da filme yeniden kurgu yapmış. Bütün bunlar da oyuncuların ve senaristlerin grevi sırasında yaşanmış. Blake Hanım yapımcı değil mi, ne isterse yapar diyorsan yanılıyorsun. Çünkü o filmin sadece yapımcısı, bütün bunları yaratıcı yapımcı olsaydı yapabilirdi. Yine de hem yönetmene hem de hakları için greve giden sinema emekçilerine saygısızlık olurdu, orası ayrı. Biz bütün bunları çekirdeğimizle takip edip ne biçim kadınmış bu Blake derken Justin Bey hakkında tek bir şey öğrendik ve her şey bir anda değişti. Justin Bey kriz yönetimi için Johnny Depp'in P R uzmanını tutmuştu. Sana anlattığımız tüm tuhaflıklar da bu işe alımdan sonra yaşanmaya başlamıştı. Böylece Blake hakkında saygısızlık ettiği röportaj dışında çıkan her şey bizim için bir anda muğlaklaştı. Büyük bir linç yiyen Blake'ten uzunca bir süre ses çıkmadı. Aylar sonra da New York Times'ta bir haber yayınlandı. Blake, Justin'le birlikte filmin diğer yapımcılarına ve P R ekibine dava açmıştı. Yani yeterli kanıtı elde edince itibarını düzeltmek için geri dönmüştü. Haberde her şey detaylarıyla anlatılıyordu. Özet geçecek olursak Blake sette Justin tarafından tacize varan uygunsuz davranışlara maruz kalmıştı. Hatta yapım şirketine bu konuda şikayette bulunmuş ve bunun üstüne bir insan ilişkileri uzmanı tutulmuştu. Fakat bu sadece her şeyi daha kötü hale getirmişti. Giyim odasına habersizce dalmak, uygunsuz yatak odası muhabbeti, gizlice gözetleme, öpüşme sahnesinde Blake'i bırakmamak gibi birçok rezil olay vardı. Premier öncesinde Blake'e filmdeki karakteri çiçek dükkanı sahibi olduğu için çiçekli elbiseler giymesini onlar söylemişti. Blake ise bu süreçte sadece Justin'le bir araya gelmemeyi talep etmişti. Bu sadece başlangıç. Film ekibinin yönetmen ve başrolle bir araya gelmemesi dikkat çekince Justin ve tuttuğu uzman P R'cı karalama kampanyalarıyla ünlü bir şirketle anlaşma yaptı. P R'cı karalamacı şirkete Justin erkekliğini ve üstünlüğünü göstermek istiyor. Blake Hanım'ı bitirmemiz lazım minvalinde mesajlar atmıştı. Bize kalırsa kadın hakları savunucusu, Toksik Maskülenite podcast'i sunan ve aile içi şiddet konulu film çekmiş Justin Bey'in erkekliğini üstünlük sayması mükemmel bir detay. Toksik erkeklik eleştirisi kendi erkekliğine dokunana kadarmış belli ki. Şaşırtmadı diyelim kısaca ve şaşırdığımız o son detaya gelelim. New York Times Blake'in ortalığı karıştıran röportajının da karalamanın bir parçası olduğunu söylüyordu. Röportajı paylaşan ve sonrasında istifa edip freelance çalışmaya başladığını söyleyen muhabir de bunun üstüne temiz bir linç yedi. Muhabir dava belgelerini inceledikten sonra belgelerde adının yalnızca bir kere geçtiğini ve herhangi bir konuda suçlanmadığını belirten bir itirazı Times'a gönderdi. Gerçekten de muhabirin olaylarla bir alakası yoktu. Olaylardan habersizce birkaç yıl önce paylaştığı röportajı yeniden paylaşmıştı, o kadar. Times ise muhabirin itirazını habere ekledi ama haberde herhangi bir düzeltme yapmadı. Sadece bu duruma bir itiraz yapıldığı bilgisi eklenmişti. Muhabir araştırma yaptıktan sonra şunu öğrendi. Haberde ele alınacak her şey Blake Hanım'ın ekibi tarafından yollanmış ve Times teyitle falan hiç uğraşmamıştı. Bizim bu olayda şaşırdığımız şey Times'ın tembelliği. Ya da öyle mi? Kadına şiddeti gündeme getirmeye çalışan film işin sonunda kim kime ne yapmış olayına döndü. Öyle ki insanın doğru düzgün bir taraf tutası bile gelmiyor. Blake'in iddialarının yüzde biri bile doğruysa o haklı çıkıyor fakat hiçbir şeyden emin olamıyoruz. Bize kalırsa onca süper zenginin arasında olan haksız yere linç yiyen muhabire olmuş. Peki sence bu skandal zincirinin suçlusu kim? Bu yıl büyük şok yaratan olaylardan biri de Nickelodeon'un korkunç set ortamını konu alan Sette Sessizlik belgeseliydi. Belgesel kanaldaki bütün çocuk dizilerinin yapımcısı Dan Schneider'ın nasıl bir psikopat olduğunu meydana çıkardı. Kanalın reytinglerinin coştuğu yıllarda setler pedofil sapıklardan geçilmiyordu. Yazar odasındaki kadınlar sürekli cinsiyetleri sebebiyle aşağılanıyordu. Dizilerde rol alan siyahi çocuk oyuncular sıklıkla ırkçılığa maruz kalıyordu ve rol arkadaşlarının gördüğü değeri görmüyordu. Schneider Yapımcısı olduğu çocuk dizilerini sapkın eğilimlerini yansıtmak için bir araç olarak kullanıyordu. Fakat bütün bu iğrenç detaylar belgeseldeki en büyük sansasyonu yaratmıyordu. En büyük sansasyon sette konuşma koçu olarak çalışan Brian Peck'in bir süre hapis yattıktan sonra Disney'e geçmiş olmasının ardındaki gerçekti. Kanalın en büyük dizilerinde yer alan Drake Bell uzun süre Peck'in istismarına uğradığını ilk defa bu belgeselde açıkladı. Uzun süre ortaya çıkmayan istismarın üzeri bir güzel örtülmüştü. Davada Drake ve annesi tek başınayken Peck'in arkası Hollywood'un büyük isimleriyle doluydu. DiCaprio'ya bile çocukken konuşma koçluğu yapmış olan Peck, hapisten çıkar çıkmaz işine devam etmişti. Schneider da dahil olmak üzere herkes öncesinde de sonrasında da bu adamın ne olduğunu biliyordu ve onunla seve seve çalıştılar. Kablolu'da yer alan ve çoğumuzun bir dönem izlediği kanal bu belgeselle birlikte bir travmaya dönüştü. Bunlar bizim eleğimizde kalan skandalların bir kısmı ama elbette bu kadarla bitmiyor. Yılın en büyük skandallarını ayrıntılı biçimde incelediğimiz videolarımızı bu videonun sonunda bulabilirsin. Ünlüler camiasının sicil kaydının kabardığı ve başkası adına bol bol utandığımız bir yılı geride bıraktık. Dileriz yeni yılda konuştuğumuz skandallar birilerinin kırmızı halı rüküşlüğünden, çalkantılı ilişkisinden filan öteye geçmez de canlarımız sıkılmaz. Bizim yeni yıl planlarımızda her sabah limonlu su içmek ve İngilizce öğrenip British aksanlı telaffuzlara hasret kalanlarımızın kulaklarının pasını silmek var. Ha bir de düzenli uyku ve cilt bakımı tabii. Kesin ama bu sefer kesin. Senin iki bin yirmi beş planların neler? Videoyu beğenelim ve yorumlarda buluşalım. Şey bir de seneye... Tamam tamam yapmayacağım. Görüşürüz.